Merhaba değerli Dikiş Makinecim sayfası takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ikinci el dikiş makinesi aldım, çalışmıyorla alakalı bir video yapacağız. Abonelerimizin çoğu sahibinden.com, Letgo veya farklı uygulamalardan dikiş makinesi alıyorlar. Ama alır almaz kullanmaya çalışıyorlar. Ondan sonra işte kanalımıza yazıyorlar. İkinci el dikiş makinesi aldım. Satan kişi çalıştığını söyledi. Makineyi getirdim, çalışmıyor, atlama yapıyor, ip koparıyor gibi sıkıntılarını anlatıyorlar. Bu konuyla alakalı ben bir video çekmek istedim. Ben de ikinci el bir makine aldım. İkinci el alınan bir makine dikiş yapar mı yapmaz mı beraber test edeceğiz. Makinamızı açalım. Makinamız İngiltere üretimi. Britanya'da üretilmiş kaliteli bir makine. Son derece kaliteli bir makine. Makinenin alt tahtasının üzerine bile seri numaraları falan yazıyor. Şu en basit menteşelerin üzerine bile yazıyor. Şimdi diyorsunuz ya kalitelisinden aldım, Zetina aldım, Singer aldım, çalışmıyor. İşte çalışan çalıştığını iddia etti. Şöyle makinenin içine doğru göster. İçine doğru tozları falan göster. Bu satanın ayıbı değil. Çünkü satan kişi annesinden yadigar diye evinde uzun süre tutmuş. İkinci el satıyor. Şimdi alanlar bu şekilde alıp kullanmaya çalışıyor. Şimdi makinenin altını da gösterelim size. Altını da göster. Bakın. Görüyorsunuz. Makine uzun süre kullanılmadığı için her tarafı yağsız kalmış. Şimdi abonelerimiz ikinci el bir makine alıyor. Muhtemelen bu kara makinaların ikinci el aldığınızın çoğu bu şekilde. Bu şekilde aldığınızda dikiş diker mi? Test edeceğiz. Bakalım bizimki dikecek mi? Ben bir ip takalım makine. Bakın şurada direği de yok. Eksik. Şöyle geçici plastik bir direk takalım. İpini takalım. Bakalım dikiş yapacak mı? Şuraları da iyice çek. Yakınlaştır. Sararmış. Yağları üstünde kurumuş. Yani burada demek istediğim şudur. İkinci el makine aldığınızda makine hemen dikmeyebilir. Çünkü makine uzun süre bakımsız kalmıştır. Aldığınız makinaların bakımını yapıp İpi taktık. Alt ipimizi üste alıyoruz. Bakalım alacak mı? Aldı. Hemen bir kumaş parçası üzerinde denemesini yapacağız.
Bakın makine şangur şungur çalışıyor. Dikiş yapıyor ama zoraki yapıyor. Yani bu makine ip de koparır. Bu makine kaliteli olduğu için yani şu an şimdilik dikiyor. Bakın alt dikişi tamamen bozuk. Yani ikinci el aldığınız bir makine ilk aldığınızda çalışmayacaktır. Mutlaka bunun temizliği ve bakımı yapılması lazım. Şimdi biz videoyu burada kesiyoruz. Makineyi komple bakımını yapacağız. Yağlamasını, temizlemesini. Ondan sonraki aradaki farkı size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, makineyi söktük. Şurayı göster. Bakın. Ayna, yarım ayna plakasının altından şöyle tozlar, pamukçuklar çıktı. Bakın makine bu şekilde olduğunda rahat çalışmaz. İyice göster, üstten de göster. Bakın. Bakın çıkan tozlara. Yani ikinci el bir makine aldığınızda mutlaka bakımını yapın. Çünkü sizin aldıklarınız da muhtemelen bu şekildir. Bu makine çok üst düzey, çok kalite bir makine olduğu için az önceki dikişte biraz dikti. Ama normal bu kadar kaliteli olmayan bir makine olursa onu bile dikmez. Yani ikinci el aldığınız bir makinenin önce şöyle bütün temizliklerini yapın. Şurayı göster. Şu iğne mili, ayak milinin olduğu yer çok yağsız kalmış. Bakın. Sesli çalışıyor. Bu makine 1957 yılında Britanya'da üretilmiş bir makine. Altı da bu şekil. Komple biz bunu yağ sökücüyle temizleyeceğiz. Yağlama bakımını yapacağız. Şurada masura tekeri eksik. Onu da tamamlayacağız. Şu parçaların hepsini parlatacağız. Bunların hepsi makinenin orijinal parçaları. Hepsinin üzerinde seri numaraları yazıyor. Şöyle. Yani makine çok kaliteli bir makine. Bakın hepsinin seri numarası var. Hepsini komple bakımını yapacağız. Temiz hale, işler hale getireceğiz. Size diker vaziyetteki videosunu da paylaşacağız. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Akan yağları, akan pislikleri. Yani makine bak şu kadar toz çıktı içinden. Bakın. Parçaları da göster. Yağ sökücü sıktık hepsine. Hepsi parlamaya başladı. Daha henüz silmedik. Daha makinenin işi bitmedi. Bittikten sonra tekrar paylaşacağız. Evet arkadaşlar, makinamızın tüm bakımlarını yaptık. Makine gördüğünüz gibi eksiklerini giderdik. Şu direğini taktık. Şu direği. Şu masura sarma lastiğini taktık. Komple temizliğini yaptık. Komple bakımını yaptık. Biraz sonra size şuranın içini de göstereceğim. Komple göster buraları.
Komple bakımlarını yaptık. Masanın da bakımını yaptık. Şimdi diyeceksiniz ki masanın nasıl bakımı oluyor? Şimdi şöyle aşağı gel. Şu mesela pedalın uçları, bazen diyorsunuz ya pedalımız çok ağır dönüyor. Şuralarını yağladık. Şurayı komple sildik. Artı pedalımız ağır dönüyor diyorsunuz. Şurada bir rulman var. Ağır dönüyor dediğinizde şurası ya bilye dağıtmıştır ya buralara ip dolanmıştır. Şuralara. Şurayı da göster. Şimdi şu yerdeki ipleri göster. Arkadaşlar bu iplerin hepsi bu tekerin etrafına dolanan iplerden görüyorsunuz. Bunlar oraya dolandığında da pedalınız ağır çalışır. Burada anlatmak istediğimiz, ikinci el bir makine alırken hani makinam dikmiyor, pedal ağır dönüyor, şu bu. Yani ikinci el aldığınız bir makinayı tepeden tırnağa bakımdan geçirmeniz gerekiyor. Şimdi bu az önceki dikiş, makine gene bir dikiş yaptı. Alt ipi toplamasına rağmen bir dikiş yaptı. En azından çalışacağını gösterdi. Bu makine 67 yıllık bir makine. Şimdi konuşurken seri numarası da ekranda gözükecek. Büyük Britanya üretimi. Şurayı göster. Şurada seri numarasından sorguladık. 67 yıllık bir makine. Şimdi dikişini göstereceğim size. Sonra içini gösteririm. Makinenin bakımdan sonra sesi değişti. Son derece yumuşak ve güzel çalışıyor. Bakın. Masurasını, iğnesini, her şeyini değiştirdik sıfırdan. Çünkü eski aldığınız makinenin üzerindeki iğnesi üzerinde paslanmış olabilir. İp koparır bu sefer sürekli. Bakın şu da alt dikişi. Masurasını da değiştirdim. Bakın ikinci el aldığınız bir makinenin üzerinde şöyle bir masura çıkar. 10 metre pembe ip, bir altında açık mavi, bir altında saks mavisi. Böyle 5 metre 5 metre sararlar. Bu da atlama yapmasına sebep olur. Şimdi makinamız bu şekil. Tam bakımları yapıldı. Şimdi size altını da göstereceğim makinenin. Makinenin kayışını da değiştirdik. Üstteki kayışı çürümüştü. Şimdi makinenin altını göstereceğim size. Altı bu hale geldi. Az önce görmüştünüz makinenin ne halde olduğunu. 3 saatlik bir temizlemenin sonunda bu hale geldi. Şimdi şurayı da açıp göstereceğim size. Hemen şurayı.
Şöyle. Şimdi bu videoyu çekmekteki amacımız kanalımıza çokça yorum yapılıyor. Diyorsunuz ki ikinci el makine aldım, makine çalışmıyor. Çalışmıyorsa makinanızın böyle tepeden tırnağa bir bakıma ihtiyacı vardır. Bakımını yapın, temizliğini yapın. Kayış mı değişecek? Kayışını değiştirin, iğnesini değiştirin, mekiğini değiştirin, masurasını değiştirin. Ondan sonra sayfaya makinam dikmiyor deyin. Yani kaldırıp getirdiğiniz bir makinanın dikmeme olasılığı çok yüksektir. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenip paylaşmanızı rica ediyorum. Hayırlı günler.